Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Şüphesiz dünyanın en çok sevilen sporu futbol sporudur ve futbolcular bir hayli zengindirler. İşte bu videomuzda dünyanın en zengin futbolcularına değineceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Dünyanın en zengin futbolcuları birinci bölüm. on numara John Terry elli altı milyon euro. dokuz numara Sergio Agüero elli sekiz milyon euro. sekiz numara Gerard Pique elli sekiz milyon euro. yedi numara Francesco Totti altmış milyon euro. altı numara Frank Ribery altmış bir milyon euro. beş numara Yaya Toure altmış iki milyon euro. dört numara Steven Gerrard altmış dört milyon euro. üç numara Gianluigi Buffon altmış sekiz milyon euro. iki numara Rio Ferdinand yetmiş iki milyon euro. Ve son olarak bir numara Bastian Schweinsteiger yetmiş beş milyon euro. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yor-, videoyu beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ha bu arada ikinci bölüm yarın gelecek. Bir de arkadaşlar bakın, bu videolara çok fazla emek harcanıyor. Lütfen, lütfen kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.